Bir hikaye anlatmışlardı bize hocalarımız. Sibeveyhi adında bir Arap dili alimi vardır. Bu şahsı devrin halifesi hapse attırmış. Bakmış ki hapiste daha mutlu bu adam. Kitaplarını okuyor, yazıyor, bir şeyler ediyor. Hiç sıkıntısı yok. Lan biz bu adama sıkıntı verelim diye hapse attırdık, buna iyilik ettik diyor, etrafındakilerle konuşuyor. Diyorlar ki yanına bir cahili koyun, o zaman görürsünüz. Yanına bir cahil adamı koyuyorlar. Şimdi yanına bir kişi geldiği için Allah'a şükrediyor. Tek başıma hücrede kalmaktansa bir kişiyle kalmak daha iyi. Başlıyor şiir okumaya. O şiir okudukça o adam da ağlıyor. Gözlerinden dumur dumur yaşlar. Ya Rabbi sana şükür, şiirden anlayan bir adam bana nasip ettin diyor. O adam ne dedin diyor, anlamadım diyor. Ya şiir şiir. O ne diyor? Allah Allah. Ya şu okuyorum ya diyor işte. Ne okuyorsun ki diyor. Ya diyor, deminden beri ben okuyorum sen ağlıyorsun. Niye ağlıyordun diyor. Ha o mu? Sen çeneni salladıkça o sakalın oynuyor, bizim keçiyi hatırlıyorum. Onun için ağlıyordum diyor. <laughs> Şimdi adam tabii fena halde bozuluyor. Şimdi bunlar da galiba bana bu şekilde sıkıntı vereceklerini düşünüyorlar. Hiç kusura bakmasınlar. Bu kitabı yazarı çok oluyor. Diyorlar ki senin Said Nursi'ye bir düşmanlığın var. Niye düşmanlığım olsun? Vefat etmiş gitmiş bir insan. Günahları için tevbe etmiş olabilir. Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gitmiş. Allahü Teala ne bana sorar ne bir başkasına. Allah kuluna nasıl muamele edeceğini gayet iyi bilir. Ama biz nur talebelerinin sarıldığı kitaplardaki yanlışları anlatmaya çalışıyoruz. Yıllardır. İşte şu kitapta var. Onlara diyorum ki hatta bu kitabı yazarken onların meşhurlarından bir tanesi bana telefon açtı. Ki çok iyi tanıştığımız birisi. Yıllarca bizim vakfın derslerine katılan birisi. Sen dedi böyle böyle şeyler yapıyormuşsun. Tabii dedim, sen de biliyorsun.
Ben de zaten hakikaten niyet etmiştim. Yazdıktan sonra yazdıklarımı ona gönderecektim. Kontrol etsin. Bir hata varsa düzelteyim. Dedim ben sana göndereceğim yazdıklarımı. Biz dedi böyle bir çalışmanın hiçbir noktasında olmayız dedi. Allah Allah ya ben yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Neyse sonra bir takım şeyler yaptılar. O işin o tarafı önemli değil. Neyse kitap çıktı. Tutuyorlar, bize cevap vermeye çalışıyorlar. Ya kardeşim, Nur talebelerinin kurduğu şunca üniversite var. Bu kadar enstitü var. Bunların içerisinde bir tane ilim adamı yok mu? Bir tane bilimsel cevap versin. Cevap değil ki, hep hakaret. Okuyun lütfen Rota Haber'i. Bakın ki cevap var mı? Bir cümlelik cevap bulabilir misiniz orada? Ben bizim sitelere onların gönderdiklerinin büyük bir bölümünü koyuyorum. Bir okuyun bakalım, bir tane cevap bulabilecek misiniz? Hep şuradan bir tane yarım bir cümleyi çekiyorlar. Şuradan şunu, ondan sonra hep hakaret. Peki, şuradan okuyorum. Risale-i Nur Külliyesi'nde işaretle Arapça olan bir metin var. Şimdi bana diyorlar ki niye o Arapçasını dikkate almıyorsun? Önce Türkçesini buraya yazdım. Orada Türkçeleştirilmiş bir bölüm var. Bu kitapta o geçiyor. Neyse. Şimdi bu arada bir şey daha anlatayım. Yani birçoğunuzun da tanıyacağı meşhur bir profesör. Benim de en az otuz beş senelik dostumdur. Yani o gruptan. Bir gün bana dedi ki, şu kitapla ilgili olarak, Abdülaziz Bey dedi, şuradan bir baksana, şu reenkarnasyon diye bir bölüm var, Türkçesi. İşte ben falanca yere gittim dedi. Said Nursi'nin bir talebesi ve etrafında bir grup gençler harıl harıl çalışıyorlar. Ne yapıyorsunuz diye sordum. Ya sorma, Abdülaziz Bayındır'a cevap hazırlıyoruz. Dedi ki ben senin kitabını okudum. Onların sana cevap vermesi mümkün değil.
Senden bir şey rica ediyorum. otuz yıllık dostluğumuz var dedi. Yani o söylediği zaman. Ya lütfen yazmışsın bir yerde bir şey konuşma dedi. Talep bu. Erzurum'a gittim. Şimdi bir profesör arkadaşım var. Ta çocukluktan beri arkadaşım. Her akşam evine davet ediyor. Bir sürü insan geliyor, konuşuluyor. Ya bir şey söyleyecek ama bir türlü cesaret edemiyor. Şimdi bir gün şey yaptı. Dedi ki ya Abdülaziz Bey dedi ne? Ya bizi çağırıyorlar sana cevap vermek için. Yazdıklarımızdan dolayı. Sana cevap vermemiz mümkün değil dedi. Lütfen dedi bu konularda konuşma. Şimdi ben bu konularda konuşmazsam, bu yanlışları söylemezsem Cenab-ı Hakk'a hesap verebilir miyim? Ya bunun bir getirisi mi var? Efendim hangi odağın adamısın? Siz hiç Allah'a kul olmanın tadını biliyor musunuz? Hiç Allah'a güvendiniz mi hayatınızda? Böyle bunca taraftarı olan, bu kadar maddi imkanları olan, medyayı arkasına almış olan bir gruba Allah rızası olmadan uyarı yapılabilir mi? Kim yapabilir? Beni sadece Cenab-ı Hakk'ın rızası ilgilendiriyor. Bak burada hepiniz görüyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ın ayetleri söz konusu olduğu zaman herhangi bir yutkunma gördünüz mü bizde? Gördünüz mü? Acaba falanca nedir, filanca nedir diye bir şey düşündüğümüzü hatırlıyor musunuz? Ya burada yani yarın Allah'ın huzurunda bu yanlışlar ortaya çıktığı zaman bu insanların bana eğer uyarmazsam bildiğim halde bana karşı söz söyleme hakları doğmayacak mı? Allah rızası için uyarıyoruz. İster uyanırlar, ister uyanmazlar. Kendileri bilir. Ama biz vazifemizi yapıyoruz. Allah rızası için uyarıyoruz. Yoksa biz burada Said Nursi'nin bir bulsunlar bakalım bir kişiye tek kelimelik bir hakaretimiz var mı? Hakkımız yok ki. Ama herhalde doğrularda söyleyeceğiz. Bak derste dört mezhebin dördünde yanlışlarını anlattık mı? Geçen hafta da anlattık. Derste bugünkü yargı sistemin yanlışlarını anlattık mı?
Bunlar yalnız Allah rızası için yapılabilecek şeylerdir.